Elif gibi dimdik ol derler. Ama insan neden hiçbir zaman elif olamaz? Bir harf insanı anlatır mı? Elif sadece bir harf midir? Yoksa insanı anlatan büyük bir sembol mü? Aslında hepimizin bir dünyası var. Bu dünyada anlam yüklediğimiz şeyler var. Yani semboller, harfler, işaretler, pek çok şey bizim onlara yüklediğimiz anlamla değer kazanıyor. Üstünde yaşadığımız topraklar, ülkelerimizin bayrakları, her şey ona yüklediğimiz anlamla değer kazanır. Tam olarak bir bayrağı sıradan bir kumaş parçasından ayıran şey, onun bizim zihnimizde taşıdığı anlamdır. Bu bazen iyi, bazen de kötü olabiliyor tabii. Çünkü anlam yüklemek iyi insanlara has bir özellik değil yalnızca. Bazen de kötü insanlar kendilerini bir ailenin parçası olarak görür ve onlar için çeşitli semboller ve işaretler oluşur. Yurt içi ve yurt dışı pek çok suç örgütü kendileri için semboller oluşturur. Bazı sayılara anlamlar yüklerler. Mesela MS-13 bir yabancı örgütün sembolüdür. Bunları örgüt üyelerinin vücutlarına yaptıkları dövmelerde de görmek mümkündür. Türkiye'de de tesbih, yüzük gibi pek çok eşya bu şekilde kullanılabiliyor. Çünkü bunlar anlam yüklemek ile alakalı şeyler. Neyse, kötüyü boş verelim. Biz yine iyi olandan ilerleyelim. Elif harfi bizim için çok güzel bir örnek. Türkiye'de çok yaygın olarak kullanılan isimlerin de başında geliyor Elif. Aslında kullanılması da normal. Çünkü Elif tasavvufta çok derin anlamlar taşıyor. Elif harfi ilk olarak inançlı bir insan için Yaradan'ı ifade ediyor. Bir olmayı, yalnızlığı, tek ve doğru olmayı ifade eden bir harf Elif. Ama insan hiçbir zaman tam anlamıyla Elif olamaz. Çünkü insan eğilir, bükülür, şaşar. İnsan doğruyu bilir ama hayatta her zaman doğruyu yapamaz. Yani Elif bilir ama eğilmez. İnsan bilir ama eğilir. Bu yüzdendir ki Elif gibi dimdik olmak aynı zamanda doğru ve güzel bir inanan olmak anlamını da taşıyor. İnandığı doğrulardan şaşmadan yaşamak. Aslında yalnızlığın da sembolüdür Elif harfi. Yazılarda tek başına ayrı şekilde durabilir. O, Yaradan'ın tekliğini ifade ederken belki de bize şunu da söylüyor. Yalnızlık yalnızca Yaradan'a mahsustur.
Bu yüzden insanın Elif misali yaşaması da her anlamda o kadar kolay değildir. İnsana bir olmak değil, iki olmak yakışır. Yani Elif'e Elif gibisi gerekir bu hayatı güzel yaşamak için. Yani insan eğilecekse aşk ve sevgi uğruna eğilmelidir. Zaten en çok da onun için eğilir insan. Bu yüzdendir ki Elif olmak yaradana yakışırken insana da vav olmak yakışır.